Benim challenge'ım sırasında daha da güçleniyor.
Çok iyiymiş.
Top Troops'u indirmek için açıklamadaki linke tıklayın ya da şunu alayım. Nolan'ın yüzündeki Q R kodunu tarayın. Sınırlı bir süre için özel birlikleri açmanız için bir kral sandığı ve benden on beş parça hediye.
Lütfen şu şeyi suratımdan çeker misin? Lütfen.
Çekiyorum.
Oh.
Ben çıkıyorum.
altmış saniye kaldı. Hala sadece bir kişi var.
Çıktım. Hadi bakalım.
Adam büyük ödülle aynı miktarda para kazanacak.
Biri hemen şu anda bu parayla eve dönebilir ve eğer çıkmaya karar verirseniz sessiz kalmanız gerek.
Bu taraftan kimse yok. Görünen o ki kırk iki çeyrek milyon doların sahibi olacak.
Ellili ne durumdayız?
Buradayız.
Casey bizimle misin?
Casey kalıyor.
Tamam o zaman.
üç, iki, ya şimdi çıkarsınız ya da sonsuza kadar susarsınız. bir. Zaman doldu. Bakalım yarışmacılar arasında çeyrek milyon dolar kazanan biri var mı? Hadi perdeleri indirin. Bakıyoruz yarışmacılar arasında